Evet arkadaşlar, bugün Sidar kan- kanka sen video sahibi sen, ben sadece konuğum.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Yaman'a çok güzel bir tuzak yapacağım. Biraz küçük olacak.
Ben sizden çok.
Ya da biraz uzun olsun.
Bakın. Evet. Bakın kanka uzun yapma. Bakın biz seksen aboneyiz. Sidar öyle diyor. yüz abone olmamıza
seksen abone civarı. Belki seksen beş seksen yedi falan.
sadece yirmi kişi kaldı. yirmi kişi abone olup like atmayı unutmayın. Bakın ben aboneyim. Sonra Sidar'ın bazı kanka çok büyük yapma. Kanka sen
Bakın şimdi taktik göstereyim.
kanka hep aynı tuzaklar yapıyorsun.
Evet arkadaşlar, bu tuzak biraz zor oldu.
Kanka başka tuzaklar yapalım.
Hop.
Ama fısıldayarak söylüyorsun.
Bir tuzak için bu tuzak için arkadaşlar iki blok iki blok kazmamız gerekiyor. Alan ne kadar büyük büyüklüğü önemli değil.
Evet.
Hadi kanka sen bakma. Şimdi yolu yapıyoruz arkadaşlar.
Ben de T N T merdivenine bakabilir miyim?
Kesin Yaman. Hayır.
Yapmış olsun.
Ya bakma sana oğlum. Evet. Şöyle arkadaşlar. Buradan geliyor, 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 geliyor. Ama öyle yapmakta.
Kanka bir tane de hedef koy, bir tane de hedef koy. Kanka mesela kanka sonda ne olacak?
Evet arkadaşlar, görev şu. Ta, e, ölmeden eğer bu, burayı geçip bunu kesebilirse baltayla kazanacak.
Evet kanka bitti mi?
Slime'lar bize çok dert oluyor arkadaşlar. O yüzden ilk slime'ları kesiyorum.
Kanka pistonları koydum mu bitti.
Şey piston mu?
Basınç plakalarını.
Hayır, sen gelemezsin kuzum.
Kanka kanka ben basınç planına bakabilirim değil mi?
Evet, bakabilirim.
Bekle kanka bir şey mi değil mi? Ha, tamam.
Yandan geçmek yok. Yandan geçerse hile.
Evet yapayım. Kanka bir de şöyle bir şey var.
Eğer siz arka...
Ben geçip yani ben T N T'ye yapmışım. Çok hızlı geçersem o odunu kazarsam Ve ölmezsem kazanıyorum. Ama çok hızlı geçip odunu kazıp ölürsem kaybediyorum. Peki. Tamam, bitti mi? Şimdi gördüğünüz gibi başladım.
Ve başla.
Aa! Bakın. Hadi. Aa! Yes, geçtim işte, o doğru geçtim.
Patladın. Patladın.
Ama ölmedim.
Patladın.
Ölmedim.
Ölmedin ama ama alamadın maalesef.
E, geçtim kanka, geçtim.
Evet arkadaşlar, geçti ama amacı başaramadı.
Ama yani kazandım yani, odunu da kırdım.
Odunu kırmadı.
Kırdım, kırdım, kırdım.
Envantere bakıyorum. Daha önceden altmış dört odun vardı ve envanterde ekstra bir odun yok.
Arkadaşlar kırdı, kırmıştım. Kırdığımı görenler yorumlara yazsın. Bakın yorumlara yazsın.
Eğer eğer kır, kırmadı, kaybetti diyenler yorumları bir yaz, bir yazsın.
Kanka bekle, ver ver ver.
E, e, eğer eğer kır, kır, kırıp kazandıysa kazandı diyenler yorumlara iki yazsın.
Arkadaşlar kırdığımı görenler iki yazsın. Kırmayıp kırmadım geçtim diyenler bir yazsın.
Bakalım kim kazanacak.
Bekle kanka.
Şimdi sıra Yaman'da.
Kanka.
Şimdi Yaman Yaman tuzağını yapıyor.
Kanka ama ben başka bir tuzak yapmak istiyorum.
Tamam, başka bir tuzak yapıyor Yaman.
Tamam. Tamam. İzleme kanka. Arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Bir tane sandık doğru olacak. Bir tanesi de yanlış. Gördüğünüz gibi. Bekleyin. <coughs> Sidar sesler çıkarıyor. Gördüğünüz gibi bu sandık. Gördüğünüz gibi bakın bekleyin. Gördüğünüz gibi bu sandık doğru olacak. Bu sandık lan. Bu sandık yanlış olacak. İşte başlıyoruz. Şimdi bunun altına gördüğünüz gibi.
Kanka bakabilir miyim?
Hayır.
Şu an, şu an tuzak aşamasında.
Evet.
Evet mi?
Evet.
Tamam o zaman.
Gördüğünüz gibi. Kanka işte hazır. Ama kan arkadaşlar bunun bunu geçmesi yani biraz kolay. Bunu söyleyebiliriz. Bunu geçmesi biraz kolay yani. Hadi kanka seç hangisi doğru. Ya da zor olsun diye bir tane daha koyacağım. Hayır kanka bekle.
Kanka bir tane sandık var, tek o doğru, hadi. Bekle Survivor yapayım. Kanka gel, kanka gel. Kanka gel. Kanka gel. Kanka bak sadece bir tanesi doğru.
Nasıl bir tanesi?
Neyse ben sana söylemiyorum. Seç seç yani seç.
Aa, aa, aa.
Hangisini? Aa, oğlumu seçiyorsun. Hangisini? Aa, çok garip. Aa, çok garip.
Böyle kırıp sigma yapmak var mı?
Hazır mısın? Yanlış. Aa, kanka tek bu doğruydu. İki tanesinin altına T N T koymuştum. İki tanesi tuzaklı sandıktı. Biri de normal sandıktı. Şimdi ikimiz de geçemediğimiz için sıfır sıfırız ama
Final round.
bekleyin bakın. İlk ilk beş tane iki yazanlar, ilk kim, ilk kim beş tane iki yazarsa
Ya dur kanka, karıştırma. Evet arkadaşlar. Kim kazandı? Evet arkadaşlar, son round. Taklit etme roundu. Şimdi yaptıkları...
arkadaşlar bir de şöyle yapalım.
Hayır kanka bak şöyle yapacağız. Taklit etme maçı.
Tamam.
Ne yapacağız söyleyeyim mi?
Yapacağız.
Yaptığımız ikimiz de farklı yaptık ya. Bu sefer yaptıklarımızı yapacağız.
Bu
Yani sen farklı bir şey, ben farklı bir şey yaptım ya.
bu arada kanka şimdi sonra da par parkur yapalım.
Aynısını yapacaksın.
Var parkur ya olsun.
Hayır, parkur olmaz. Bu tuzak oyunu. Şimdi ben senin yaptığın T N T tuzağını yapacağım. Hazır mısın?
Ama kanka sen çok uzun yaptın. Öyle olmaz ki.
Neyse sen de yapacaksın aynısını.
Arkadaşlar burada bir mi iki mi yazmayı unutmayın. Bakın bir Sidar'ın Sidar'ın yani ben o odunu kırmayıp geçtiğim demek. İki de ben odunu kırıp ölmedim demek. Yani geçtim demek. Kanka ya.
Kanka hadi.
Kanka ben bir tane koysam ben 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 başka bir tane.
Kapat gözlerini.
Ben başka yapmak istiyorum ama taklit yapmak istemiyorum. Taklit olmaz.
Oğlum sen nasıl şey, sende T N T nasıl görünmüyordu? Bir bana yardım etsene, nasıl T N T görünmeyecek? Nasıl T N T görünmüyor?
Kanka ver bir kanka bak sonra yap bak kanka gidiyorsun bak. Şimdi mesela bir tane tuzaklı sandık, iki tane. Bir tane de şey sandık. Bak kanka şöyle yapıyorsun. Bir tane kazıyorsun. Sonra altına bir tane daha buraya bunu. Sonra bunu da buraya bak görünmüyor.
Aa tamam.
Öyle de oluyor.
Tamam, tuzaklı sandığı koyuyorsun. Böyle yapıyorsun. Altına bir kazıyorsun. Bir kaz böyle bir kazıyorsun. Ondan sonra böyle koyuyorsun. Koyuyorsun.
Bu arada kanka bir tanesi doğru sandık olacak.
İki tane koyuyorsun değil mi?
Evet, iki tane tuzaklı sandık, bir tane normal sandık.
Şöyle mi yap yapıyorsun kanka?
Evet. Sonra blok. Ama sadece tuzaklı sandığın altına.
Yerlerini değiştireceğim.
Acaba hangisini yapacağım? Benim aklımda çok iyi bir tane fikir var. Şu an o işlerse çok süper olacak. İşlerse. Bu arada şey böyle hile falan değil. Aklımda düşündüğüm bir konu var.
Bitti direkt.
Tamam ver bak yapmaya. Hadi hadi hadi.
Dur şimdi survival yapma zamanı.
Bu arada ben şey hayatta kalmak için bir tane... E kanka açık zaten.
Ama survival'da değiliz.
Şimdi gördüğünüz gibi ben yapıyorum şimdi.
Dur bir kanka. Yanlış bir şey yapmışım. Sadece de bir tanesinin altına odun koymuşum. Diğerlerini koymayı unutmuşum.
Sadece bir tanesinin altına bir tane tek koymuştum.
Evet. Gerçekten de öyle yapmış.
Çok güzel olacak.
Hepsinin yerlerini değiştiriyorum. Şimdi seni kandıracağım.
Kesin şey kanka en sonuna koydum. Hani kesin en sonuna.
Ya kanka söyleme. Sağ mı sol mu ama? Biri başı biri sonu, ikisi de aynı olabilir. Şimdi aç şansı şansını.
Bekle. Ben nasıl anlayacağımı biliyorum.
Oğlum kırmak yok hiçbir şeyi.
Ben kırmayacağım.
Açtım mı?
Bloklarda bir fark olması lazım. Bu. Yes! Doğru!
Nereden anladın?
Ortaydı. Kanka ortayı zaten ben hani demiştim ya, aklımda çok iyi bir plan var demiştim ya, işte o oradaydı. Ben burada sen yap başladığından beri ben ortayı düşünüyordum. İşte budur be. Şimdi bir sıfır öndeyim. bir sıfır işte budur.
What? Oğlum şuradaki T N T'li sandık normal oldu.
Vallahi ben bilemem. Ben geçtim.
Hayır, sen benim bir önceki yaptığımı yapman lazım.
Ama burada kanka geçemezsen ben alıyorum.
Tamam. Berabere kalırsa berabere. İkimiz de kazanacağız.
Evet o zaman yorumlara bağlı. Hani yorumlarda e, benim odunu benim odunu kırmayıp geçenler.
Yorum. Belki yorumlara daha çok sen odunu kırdın deyip de ilk maçı da al, alıp öyle bir şey de olabilir.
O zaman kanka bir bir biterse iki bir ben yeneceğim zaten. Mesela kanka bir bir bitti. Sen yaptığın o tuzağa geçtin.
Al başla.
Sen yaptığın benim o tuzağa geçtin.
Benim daha önceden yaptığım tuzağı yapacağım. Oğlum netherite kılıcı al.
Geç. Aldım zaten şimdi. Kanka başka yere gider misin? Ya sen da şimdi. Gece olma tamam mı? Gece olma. Kanka yanına gel.
Ben sandık bakabilir. Sakın yakında slime doğmasın. doğmasın.
Kanka şey ben sana git dediğimde gidersin değil mi? Şurada bekle kanka.
Ben gidiyorum. Sonra beni
Hayır. Şöyle. Şöyle devam edelim. Hadi az kaldı sayılır. Şöyle e, sandığın içine ama arkadaşlar bakın şimdi. Aa bak. Kankacığım bak. Biz ben de T N T kullanacağım. Sen de T N T kullanıyorsun tamam mı? Kanka beni neden deli misin bak. Sen de T N T'lisin ben de. Birbirimize zarar vermiyoruz tamam mı kanka? Aferin. Al. Ona bir hediye verdim onu bile kabul etmedi ya. Hadi şöyle. Bazı kırıyor. Bak ama sen senle bir anlaşma yaptık. Acaba tuzakta sandık mı koysam? Çok güzel. Şöyle. Tamam şimdi şöyle bir yol olacak. Şöyle.
Şöyle. Sidar bunu geçemeyecek. Bak ben eminim Sidar bunu asla geçemez. Buradan geçecek böyle şuradan. Buradan gidip geçmesi lazım. Tamam o zaman şimdi böyle yaptığımız şeylerin üzerine bunları koyuyoruz.
Kanka bitti mi?
Hayır kanka çok az kaldı.
Okey, ben kapı, kapıda bekliyorum. Bitince Sidar gel yapar.
Tamam. Tamam. Tamam devam edelim. Anne bir susar mısın? Video çekiyoruz. Anne bir susar mısın ya? Öf. Tam şöyle devam edelim. Ee, şuralara koyalım ya. Herkes ses çıkarıyor. Bir bir güzel video çekemedik. Bu arada bu, bu bizim de, beşinci deneme, denememiz. Normalde gerilerde de çekmiştik. Sesler yüzünden yapamamıştık. Şu an herkes konuşuyor. Siz aldırmayın. Ee, şey. Şöyle devam. Yes. İşte budur. Şimdi şöyle T N T. İçine. Kanka. Bitti. Bitti. Kanka T N T'nin içinde on altı slime var. Ee, şey. Kanka bekle ben. Kanka yapabilirsin gel. Sidar kanka hadi gel. Sidar gelebilirsin. Sidar hadi. Sidar kanka hadi. Kanka bitti kanka. Kanka bitti. Ya, yapmayın. Kanka bitti. Gel hadi kanka ya.
Evet.
Kanka.
Yapıyorum.
Hop. Aa geçtim.
Evet arkadaşlar, beraber ikimiz de kazandık. Eğer yorumlara en fazla beş yazarsanız ben kazanacağım.
Hayır şöyle ilk beş ilk beş ilk hangi sayı beş alırsa o kazanır. İlk ilk birler ilk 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 bir ilk beş tane bir olursa o kazanır. İlk ilk beş tane iki.
Hayır kanka ya. Kanka dur, anlamadım. Herkesin kafası karıştı.
Arkadaşımın adı Yaman. İlk harfi Y. Benim de benim adım Sidar. İlk harfim S. Yorumlara baş harfimizi yazın. En çok S S yazılırsa ben kazanacağım. Yani Sidar. Eğer yorumlara en çok Y yazılırsa Yaman kankam. Yani Yaman kazanacak.
Evet.
Evet arkadaşlar, daha fazla Yaman'la tuzak videosu için abone olup like atmayı atmayı unutmayın. Yaman serisine bir gün elbette devam edeceğiz.
<laughs>
<laughs> Yaman videoları serisi.
Görüşürüz.
Ve bye bye.
Bye.